Hadi hadi.
Dur dur. Bekle.
Basılı tut F'ye.
Hı. Şimdi kayıttasın değil mi?
Hı.
Ee, arkaya gidemiyorum.
E, onun oraya geç, F'ye basılı tut.
He, F'ye basıp tutacağız mı?
Hı.
Hı, oldu. Yeah boy.
<laughs>
<laughs>
Ya çok, çok merak ediyorum onu. Hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
E
<chuckles> Bu araba iyi olmuyormuş galiba. Evet.
hazır mısın? Heh.
Evet.
A- <laughs> Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Tamamdır, yaptım. Biniyorum şimdi buraya.
Slash me altına yazıcı.
Evet hadi.
Bir saniye.
De.
Heh. Hop. Ama.
Eyvah.
Ya. Heh. Hazırım.
Heh, tamam.
Heh. Hazırım. Hadi.
<chuckles>
İn şimdi araçtan. Oh.
<chuckles>
Oh. <laughs>
<chuckles>
Gelsene gel.
Nerede? Ha, nerede?
Bak bak. Gel gel. Gel ben de gel. <laughs> Araç o kadar güzel durmuş ki. Gel bak, hazır mısın? Sihiri görmeye hazır mısın?
Evet. Evet.
<laughs> Gel bak.
<laughs> Dik dur.
<laughs>
<chuckles>
Bir şey deneyeceğim dur.
Dik durmuş. Oğlum bu. Onu bir tek ben denersem.
İşe yarar mı?
Dur dur ben yaparsam oluyor. Ananı s- Oğlum bana sıkma lan.
Sana da mı çarptı?
Hı, oldu. Olmadı.
Olmadı olmadı. Lan üzerime geliyor. Hayır.
Hı, tamam.
Aha işte. Hayda.
Olmadı. Dur dur ben yapayım dur. Oğlum içeride kaldım dur. Ananı s- İçeri teleport oldum. Oğlum sen yanlış yerde yapıyorsun dur. Merdiven var burada. Lan bir dur.
Ya şöyle yaparsak olacak büyük ihtimal. Bir dakika bekle. Olmaz ki, bir dakika. La o- F'ye basılı tutuyorum, niye olmuyor?
Ne dur ben deneyeyim bir de. Ha sen bin öyle bir de ben F'ye deneyeyim orada. Oh.
Yaz öldüm. <laughs>
Evet. Aa bindim.
Çok iyi.
Hadi evlat. Yapabiliriz.
Geliyorum. <laughs> Oha.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ya.
Dur bekle bekle bekle. Bekle. Aa ezildim. Oha içine düzeldim. <laughs> Oha. Heh, tamam artık gidebiliriz.
Emin misin?
Evet.
<laughs> Bak.
İçeride teleport oluyorum ya.
Ee, çarpıldık. Yine bak.
Bana değil, bana değil.
Oh.
Hıyar.
<laughs>